Selamlar hepinize. Birinci seviyedeki en güçlü şampiyonlar tier list'inin yeni bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. En son N harfinde kalmıştık ama N harfine gelmeden önce, geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Çok basit bir uygulamayla aşağıdaki butona basabilirsiniz. Evet, N harfine geçelim. Şimdi Nami'deyiz. Ee, Nami'nin pasifi bir yeteneğiyle kendi dostlarını iyileştirdiğinde ya da kendi dostlarını tutturduğu zaman onlara hareket hızı kazanmasını sağlıyor. Herkese sağlayabilir bunu ama son zamanlarda biraz dengelenen bir yetenek. Artı rakiplerin üzerine giderken belki işe, yani rakiplerden kaçarken işinize yarayabilir ama rakiplerin üzerine, siz rakibin üzerine giderken o kadar da verimli olmuyor erken seviyelerde. Çünkü bütün takım arkadaşlarınıza verebilmek için Q'nuzu atmanız lazım. O zaman rakiplere balonu atamayacaksınız, kitle kontrolünü uygulayamayacaksınız demektir. O da belli noktalarda sorunlar oluşturabilir sizin için. O yüzden çok iyi bir pasif diyemeyeceğim. Bir puan vereceğim Nami'nin pasifine. Q'su alan etkili hasar artı kitle kontrolü ve sert kitle kontrolü. Yani Alistar'ınkine benzediğini söyleyebiliriz. Alistar'ınkine beş vermiştik ama Nami'ninkini biraz uygulamak zor. Artı Alistar'ınki kadar büyük bir alan da değil. O yüzden dört vereceğim buna. Yani iyi bir yetenek. İyi tutturduğunuzda çok hakikaten beşlik de bir etki yapıyor. Bir kişiden fazlaya da vurabilirsiniz rahatlıkla ama çok olağan bir durum değil onun olması. Alistar'la birden fazla kişiyi zıplatmak daha kolay oluyor çoğu zaman. O yüzden dört puan vereceğim. W'su kendinize ya da bir dostunuza attığınız zaman onları iyileştirebiliyor. Aynı zamanda rakip bölgede, yakın bölgede bir düşman varsa onlara da seken bir hasar veriyor. E, bayağı kullanışlı bir yetenek o konuda. Yani hem defansif hem ofansif özelliği olduğu için iyi yeteneklerden bir tanesi Nami'nin W'su. Aynı zamanda pasifinizi de koyabiliyorsunuz rakibin üzerine. dört puan vereceğim buna da. Yani benzerlerine, çünkü bu, bu tarz hani iki işi aynı anda yapabilen yeteneklere genelde bu tarz puanlar verdik. dört verdik Nami'nin W'suna da. dokuz oldu Nami. Nami'nin E'si bir dostunuzu atabiliyor veya kendinize atabiliyorsunuz. üç, önünüzdeki üç otomatik saldırının ekstra hasar vermesine, yavaşlamasına, aynı zamanda bazı yetenekleri de uygulayabiliyorsunuz bunu. Yani yeteneklerle de bunu çalıştırabiliyorsunuz. üç yetenek şeklinde, üç yetenek hasarı şeklinde. Çok ciddi bir kitle kontrolü, yumuşak da olsa bir kitle kontrolü sağlıyor. Artı rakip bölgeye gittiğiniz zaman atıyorum yanınızda M F var. M F'in yağdırmasıyla, tepeden yağdırmasıyla e, Nami'nin E'sinin slow'u yavaşlatması birleştiği zaman çok ciddi bir yavaşlatma efekti ortaya çıkıyor. O yüzden ona da üç puan vereceğim ve on iki puanla Nami'yi iyiler grubuna uğurluyorum. Nasus. Pasif. Can çalma veriyor Nasus'un pasifi. Düz bir şekilde ama seviye, seviye birde düşük bir oranda veriyor. Kendisi de çok az çok fazla vuramadığı için bir puan vereceğim ona.
Q'su bir hedefi öldürdüğünde onun ruhunu emiyor ve Q'sunun vereceği hasar artıyor. Seviye birde sadece bir otomatik saldırı resetlemesi aynı zamanda bir hasar kaynağı olarak kullanabiliriz bunu. O yüzden ona da bir puan vereceğim. iki puan oldu. W'su biriken, e, rakibin üzerinde biriken yavaşlatma etkisi. Çok ciddi bir yavaşlatma veriyor ama sadece yavaşlatma. Ve seviye birde yumuşak kitle kontrollerinin çok büyük etkisi olmadığından bahsetmiştik. Yani gördük de zaten. Genelde sert kitle kontrolleri, işte sersemletme, ayartma, e, havaya zıplatma gibi etkiler daha etkili oluyor. Ama yine de sıfır bir yetenek değil. O yüzden iki puan vereceğim Nasus'un W'suna. E'si alan etkili hasar ama aynı zamanda rakiplerin e, defanslarını da kırabiliyorsunuz bunun içerisindeyken. O yüzden üç puan vereceğim buna da. Nasus'u kaç puanla? bir, bir, iki, üç çok oldu. yedi puanların arasında mı? üç puan vermeyeceğim ya Nasus'un E'sine. Sonuçta rakip içinden kaçabiliyor. O yüzden iki puan vereceğim ve onu zayıflar kısmına göndereceğim. Çünkü hakikaten zayıfların arasında. Nautilus. Pasif. Bir şampiyona vurduğunuzda ekstra hasar vermenizi ve onu yerine mıhlamanızı sağlıyor. Baya baya yani yerine mıhlama olduğu için O P bir yetenek oluyor haliyle. Tabii ki belli bir miktar bekleme süresi var ama bunu sırayla herkese vurabiliyorsunuz. Braum pasifi kadar güçlü mü? Şimdi Braum pasifini bir rakibe vurduğunuz zaman birilerini de ona vurup sersemletmeniz gerekiyor. Bu sersemletmiyor. O yüzden bir dezavantaj ama hemen koyabiliyorsunuz. O yüzden beş veriyorum Nautilus'un pasifine. Q'su Blitzcrank Q'suyla Camille E'si arasında bir şey. Siz rakibin üzerine gidiyorsunuz. Ama aynı zamanda bir kanca. Yani bir hook yeteneği. Ama aynı zamanda siz onu tutturduğunuz zaman rakip kitle kontrolüne de girmiş oluyor. Üstüne bir de pasifinizle daha da beter hale getirebiliyorsunuz. Artı doğru pozisyonda kullandığınızda kaçma mekaniği olarak da kullanabiliyorsunuz. beş puan da buraya verdim. W Nautilus'un kalkanı. E, bu tarz kalkan yeteneklerini ben erken oyunda çok sevdiğimden bahsetmiştim. Çok ciddi hasar tutabiliyorsunuz üzerinizde. Aynı zamanda ekstra hasar vermesini de sağlıyor. Ama çok fazla otomatik saldırı yapamadığı için Nautilus o dönemde hantal bir şampiyon olduğu için. Artı o kalkan kırıldığı için siz vurana kadar zaten en fazla bir tane otomatik saldırı yapabiliyorsunuz. O yüzden onu biraz göz ardı edebiliriz o ekstra hasarını. Bu tarz yeteneklere genelde dört puan verdik. Buna da dört puan vereceğiz. on dört oldu Nautilus. E'si alan etkili hasar artı yavaşlatma. E, genelde bu tarz yeteneklere üç puan verdik ama Nautilus'unki biraz daha e, kötü onlarınkine kıyasla. Neden kötü? Çünkü yakından atmanız gerekiyor bir. İkincisi ilerleyen bir efekti var. Yani rakip bunun içinden daha kolay çıkabiliyor. Diğer e, ya alan etkili yavaşlatmalara nazaran. Lux'ın E'si daha kolay mesela atması. O yüzden buna yani iki puan vereceğim. E, ama çok yerini değiştirmeyecek. Yine her türlü en tepe gruba gidecek Nautilus'ta. Çok iyiler grubuna gidiyor. Neeko. Pasifi bir arkadaşının kılığına bürünme. Şimdi bu kötü kullanırsanız sıfır, iyi kullanırsanız beş.
Yani bu gerçekten oyuncudan oyuncuya çok e, görecelilik gösterebilecek bir durum. Yani defansif bir senaryoda atıyorum Soraka görünümüne girip rakibi baitleyip tak diye rakip takıma bir E atıp beş kişiyi birden üç saniye iki buçuk saniye yerine mıhlama şansınız var. Uzunca bir süre. Bunu yapabilirsiniz ama aynı zamanda kötü kullanımı da var. Yine de ben bu tarz yetenekleri beğeniyorum. Kandırma yeteneklerini. LeBlanc'ınkine dört vermiştim. Buna da üç vereceğim o yüzden. Bununki daha kontrollü tabi. Ama defansif özelliği yok. Ama arkasında işin ucunda beyin kısmı olduğu zaman çok işinize yarayabilir. Gerçi şöyle de bir durum var. Şimdi seviye birde invade'e gittiniz. Zaten beş kişi geliyor üstünüze. E, iki tane Soraka geliyor üstünüze. Yani beş kişi gittiğinizde iki tane Soraka geldiğinizde zaten çok bir avantaj sağlamayacak. Her türlü kaçacaksınız yani beş kişi gördüğünüz için. Ama defansif konumdayken çok etkili olabilir. Gene de üç veriyorum yani Neeko'nun pasifine. üç verdim. Neeko'nun Q'su e, alan etkili hasar, aynı zamanda yavaşlatma etkisi var. E, alanı biraz küçük e, ama tutturabildiğiniz zaman hasarı çok yüksek. O yüzden diğerlerine yaptığımız muameleyi yapıp üç verebiliriz buna. Alanı küçüklüğünden dolayı puan kırdık. Hasarı arttığından dolayı puan verdik. üç puan verdik buna. altı puan oldu Neeko. W'su minik bir görünmezlik, aynı zamanda üçüncü otomatik saldırınızın e, rakibe fazla vurmasını sağlıyor ve size bir miktar hareket hızı veriyor. Bu tarz yeteneklere genelde kaç puan verdik hatırlamıyorum ama Kai'Sa'nın pasifinden daha iyi bir kere. Daha az vuruşta yapmanızı sağlıyor. Bonus hasarınızı artı bir de aktif görünmezliğiniz var. Yani tam olarak net bir kaçma mekaniği değil ama bir kaçma mekaniği olarak kullanabilirsiniz. Artı sizin bir tane klonunuzu çıkardığı için yetenek atışlarını da tanklatma şansınız var. üç puan verdim ona da. Neeko'nun E'si. Alan etkili hasar, aynı zamanda yerine mıhlama şansı var. Yalnız şöyle bir durum var. İlk yiyen hedef değilseniz, arkadakilerden birisiniz, çok uzun sürüyor yerine mıhlama süresi. Baya Morgana Q'sundan daha uzun sürüyor yani. O derece. O kadar uzun sürdürebiliyor. Son seviyede galiba, yok son seviyede de sanırım daha yüksek. O kadar uzun süren bir yerine mıhlama artı ciddi Neeko'nun hasarının da önemli bir parçası. Morgana Q'suna beş vermiştik. O tek hedefliydi ama tutturması daha kolay Neeko'nun E'sinden. Ama Neeko'nun E'siyle doğru pozisyonda bütün takımı yerine mıhlayıp oyunu bitirebilirsiniz. Yani dört de verebiliriz, beş de verebiliriz ama yeri değişmeyecek. O da iyiler grubuna gidecek her türlü. O yüzden Neeko'yu da gönderdim iyiler grubuna. Nidalee ultisi var. Bir puan aldık zaten. Ee, pasifimiz çalılarda ve marklı hedeflere karşı giderken, yani bir yet- mızrak tutturduğunuz zaman ya da rakip trap'inize oturduğu zaman onlara karşı giderken hızlı gitmenizi sağlıyor pasifiniz. Hmm. Yani ciddi bir hareket hızı veriyor aslında. Onu söyleyeyim. O yüzden iki verebiliriz buna.
Ulti ile beraber üç oldu. İnsan formundaki Q'su mızrak atma, çok uzaklardan çok ciddi hasar verebiliyorsunuz bunu. Aynı zamanda markanızı da koyuyor. Ee, biraz hasarı fazla olduğu için üç puan vereceğim buna. İnsan formundaki e, Q'suna. Kedi formundaki Q'sunda ise şöyle bir şey var. Rakibin canına gitmiş canına göre fazladan hasar verebiliyorsunuz. Bir execute mekaniği. Aynı zamanda hasar mekaniği. Ama çok da fazla vuran bir yetenek değil. Ee, gene de hani iki verelim. Ortalaması iki buçuktan üç olsun. altı puan oldu Nidalee. W'su trap. E, yere koyduğu kapanlar az bir şey hasar vuruyor. Rakibin e, üzerine markınızı da koyuyor. Görüş de veriyor. Çok ekstra bir özelliği yok. Bir puan. Atlaması var. W ile marklı hedeflere atlayabiliyorsunuz W ile ya da kendiniz küçük bir mesafe gidebiliyorsunuz. Ee, diğer zıplama mekaniklerinden daha etkisiz. Çok kısa bir menzil gidiyorsunuz ama bekleme süresi az. Ama yine de diğerlerinden çok daha etkisiz olduğu için e, çok puan vermeyeceğim buna. Ortalama bir yine toplamda yedi puana çıktı. E'si bir iyileştirme efekti, aynı zamanda saldırı hızı da veriyor attığınız hedefe. İnsan formundaki e, E'si. Kedi formundayken de önünüze alan hasarı verebiliyorsunuz. Kısa menzilli ve alan hasarı haline geliyor. Buna da ortalama iki veriyorum. dokuz puan Nidalee'yi idare ederler kısmına gönderiyorum. Nocturne. Pasif. Nocturne'un pasifi etrafına alan olarak vurmasını sağlıyor ve vurduğu hasarın belli bir miktarını can olarak geri kazanıyor Nocturne. Başka yeni otomatik saldırı yaptıkça da bekleme süresi azalıyor. Bunu bir tak, erken oyunda bir takım savaşında iki kere kullanabilirsiniz ki iyileştirme de işin içine girdiği zaman e, ciddi bir avantaj haline gelebilir. Zaten genelde ölümcül tempo ile oynuyor Nocturne oyuncuları, o yüzden iki ideal rakam bence bu pasifi çalıştırabilmek için. Bence üçlük bir pasif. Çünkü hem alan hasarı veriyorsunuz hem iyileştirme kazanıyorsunuz. Q'su alan etkili hasar ama bir etkisi daha var. Ee, Nocturne'e saldırı gücü veriyor onun içerisindeyken ve hareket hızı veriyor. Rakipler eğer bunu yemişse onları kovalayabilirsen. Rakip yememişse sadece o alanın içindeyken yiyor, alıyor. O yüzden önemli bir e, etmen. Bunu biraz yavaşlatma etkileriyle beraber düşünebiliriz. O yüzden üç puan da buna vereceğim. altı puan. Nocturne'un W'su pasif olarak Nocturne'e saldırı hızı veriyor. Seviye birde çok bir işe yaramıyor ama bir de büyük kalkanı veriyor aktif bir şekilde. Kendiniz kullanabiliyorsunuz. E, artı büyük kalkanı siz aktif hale getirdiğiniz zaman daha da fazla saldırı hızı alıyorsunuz. Yani iki puan verelim. Gerçi Malzahar'ın pasifine üç puan verdik. Ama Nocturne iki elle atmanız gerekiyor. Yani bir tane yedikten sonra çıkamıyorsunuz. Malzahar o ilkini yemesini engelliyor. O yüzden iki verelim. iki iyidir. sekiz puan. E'si korkutma. Bir süre rakipte bağlı tutabilirseniz korkutuyorsunuz rakibinizi. Karma veya LeBlanc'ın bağlamaları gibi düşünebilirsiniz. Ama onlarınki yerine bozuyordu. Bu rakibi korkutuyor. Sizden hafif hafif uzaklaşmasını sağlıyor ama siz ona doğru giderken daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Karma'nınkine iki vermiştim. Buna da iki vereceğim o yüzden. Kaç puan olduk? sekiz, on puan olduk. Nocturne idare ederler kısmına girdi. Yani ama diğer idare ederlerden biraz daha iyi olduğunu hissediyorum Nocturne'un ya. Yine de öyle iyiler kısmına girmesini de beklemiyorum açıkçası. Nunu. Nunu'nun pasifi bir büyük şampiyona, bir büyük canavara ya da şampiyona vurduğu zaman saldırı hızı kazanmasını sağlayan bir pasifi var. Artı biraz etrafına da savuruyor. Hafif bir alan hasarı da veriyor. Yani zayıf pasiflerden bir tanesi. Artı Nunu'nun şampiyon doğası gereği biraz hantal bir şampiyon olduğu için otomatik saldırı yapması da zor oluyor. Genelde yani Nocturne'unki gibi de değil onun A O'su. O yüzden bir vereceğim buna. Q'su rakibi ısırıyorsunuz. Ona belli bir miktar hasar vuruyorsunuz ve kendinize can kazanıyorsunuz. Güzel bir mekanik seviye bir için iyi bir takas mekaniğidir. dört puan vereceğim o yüzden. beş olduk. W kartopu yuvarlıyorsunuz. Ee, küçük bir alan etkisi var. Ee, hem hasar veriyorsunuz hem sersemletme atıyorsunuz ama bunu W'yu yuvarlarken aynı zamanda siz de hızlanabildiğiniz için üç puan vereceğim buna. Ee, diğer alan etkili hasarlardan. Gerçi sersemletme var. Sersemletmelilere genelde daha kolay puanlar verdik ama bunda şöyle bir problem var. Bunu gidip uzaktan rahat rahat atamıyorsunuz. Yani biraz yuvarlarsanız belli bir miktar gönderebiliyorsunuz topunuzu bir menzilde ama duvara falan çarpıyor bu. Mesela Anivia'nınki duvara falan çarpmıyor. Onunla kıyaslayabiliriz. üç puan vereyim ben buna ya. Gerçi dört de verebilirim ama dört verelim ya. Ayıp olur sanki dört vermezsek gibi böyle bir yeteneğe. dokuz puan olduğunu E'si e, üstündeki çocuk etrafa kartopları atıyor. E, birkaç tane yavaşlatıyor. Kartopları atması bittikten sonra da kartop yemiş olanlar eğer alanınızın içerisindeyse yerine mıhlama şansınız var. Kullanım alanı çok sıkıntılı bir yetenek. E, ama şu saatten sonra bu yeteneğe yani ikiden aşağı bir puan vereceğimi düşünmüyorum. ikiden aşağı bir puan vermediğim sürece de iyiler grubuna gidecektir. O harfine geldik. O harfini de yapalım mı? Yapalım o harfini de. Olaf. Q'su balta atma. Yalnız baltayı aldığınız zaman bir daha atabiliyorsunuz. Alıyorsunuz bir daha atıyorsunuz. Alıyorsunuz bir daha atıyorsunuz. Alıyorsunuz bir daha atıyorsunuz. Alan etkili hasar artı yavaşlatma. Yalnız bekleme süresi tuttuğunuz zaman yok. E, o yüzden çok etkili bir yetenek. O yüzden beş puan vereceğim buna. E, W'su Olaf'ın hem bir miktar saldırı hızı kazanıyor e, şeyine göre, durumuna göre, hem de can çalma kazanıyor Olaf'ın W'su. E, çok fazla otomatik saldırı yapmanız gerek, gerekiyor. Can çalma mekanikleri genelde bu seviyelerde çok iyi değil. O yüzden iki puan vereceğim. E'si gerçek hasar veriyor. Rakibin kafasına vuruyorsunuz. Normal hasar veren skill'lere bir puan verdik. Bu gerçek hasar olduğu için iki olsun hadi. dokuz puan. Pasifi, ben niye pasifi sona bıraktım o hafta bilmiyorum. Pasifi Olaf'ın kızma durumu. Olaf'ın canı azaldıkça saldırı hızı artıyor. Ee, bu da sevi- aslında erken seviyelerde etkili olabilecek bir yetenek ama göründüğü kadar etkili değil.
Pasif çok verimli değil. Aslında Olaf seviye birden ziyade seviye üçte falan inanılmaz kuvvetli oluyor. Yani hem W'su hem Q'su hem E'si olduğu zaman çok daha kuvvetli oluyor. Ee, ama o da her türlü iyiler grubuna gidecek sanırım. on bir ya da on iki puanla iyiler grubuna gidecek. Orianna pasif otomatik saldırılarında belli bir miktar ekstra büyü hasarı vermesini sağlıyor. Artı yeteneklerini topu üzerinden yapmasını sağlayan mekanik de bu. Yani ekstra hasarlara genelde iki puan verdik. Buna da iki puan verebiliriz. Pix gibi düşünebiliriz bunda. iki, iki puan verdik buna da. Q topunu e, bir yere alıp atıyor. Yani küçük bir alan etkili hasar. Alanı çok küçük. Ama en azından oranın görüşünü veriyor. Görüş verdiği için iki puan vereceğim. W'su alan etkili hasar, hızlandırma ve yavaşlatma yalnız topun üstünden attığı için ve topu bir yere atamadığınız zaman uzaklara atamıyorsunuz. O yüzden kendi üzerine atması gerekiyor topu. Belki belli pozisyonlarda rakibi siz ofanstayken kovalarken hız vermek için kullanabilirsiniz. iki puan verelim buna da. altı puan. E'si kalkan. Kendine ya da bir dostuna atabilir. Aynı zamanda defansif değerler de veriyor az bir miktar attığınız kişiye. Topu da onların üzerine gönderme fırsatınız oluyor. Bu seviyelerde bu tarz kalkanlar önemli. Valla Janna kalkanı kadar falan değerli değil ama bence. Hmm. Yani şimdi üç buçuk verirsem dört olacak ve yo, her türlü idare ederlerde kalacak. Ya o yüzden idare ederlerde kalsın. Tamam, okeyim bunu. Ornn pasifi. İki pasifi var Ornn'un. Bir aslında üç pasifi var. Ee, bir tanesi uzaktan eşya almasını sağlayan pasifi, eşya yapmasını sağlayan. Bir tanesi seviye aldıkça bazı eşyaları güçlendirmesini sağlayan. Bir tanesi de Ornn'un aldığı defansların yüzdesini arttıran özelliği var. Seviye birde çok etkisi olmayan bir pasif, o yüzden bir puan vereceğim defans arttırmadan dolayı. Q'su e, küçük bir miktar alan etkili hasar, aynı zamanda yavaşlatma etkisi var. E, ama çok ince. O yüzden iki puan vereceğim. üç olduk. W'su ciddi miktarda alan etkili hasar. Artı rakiplerin üzerine, bu arada Ornn'un dört tane pasif var. Dördüncüyü de unuttuk. W da koyuyor dördüncü pasifi. Dördüncü pasifte rakibe W ya da ulti vurduğunuz zaman bir sonraki otomatik saldırınız onu kırıyor. Belini kırıyor böyle. Adam çıtlıyor böyle. Aynı zamanda belli miktar canına göre hasar da alıyor. W'su alan etkili hasar rakibin canına göre vuruyor. Aynı zamanda pasifi de koyuyor. O son dördüncü pasifi koyuyor. Kaç tane? Belki daha bile fazla pasifi olabilir onun. O pasifi de koyuyor. Ekstradan otomatik saldırı yaparsanız rakibin belini de kırıp ekstra hasar verebiliyorsunuz. Hasar çok büyük olduğu için üç puan vereceğim. Hasar miktarı çok büyük olduğu için. E'si Ornn'un hem defanslarını arttıran bir mekanik. Kendi defanslarını arttıran bir mekanik. Hem de e, rakip eğer bir duvarın, bir sert objenin etrafındaysa o objeye kafa atarsa onun etrafındakileri havaya zıplatıyor. Kullanım alanı çok zor.
Kendi Q'su olsa kullanımı daha kolay. Ama Invade'e gittiğimiz zaman etrafta e, dağ taş olduğu için üç puan vereceğim Ornn'a da. E, o da dokuz puanla idare ederler kısmına gidiyor. Ve biz de bu bölümün sonuna geliyoruz. Bu bölümde O harfinin sonuna kadar geldik. Bir sonraki seviye birde en güçlü League of Legends şampiyonları tier listinin bir sonraki bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.